on ikinci ayrılabilir diferansiyel denklem sorumuz. Soruya baktığım zaman x, y var. Onlardan x'ten kurtulmam lazım. Dx'ten kurtulmak için bütün terimi dx ile çarparım. Sonra bütün terimi bir artı y kareye bölerim. Bir de bütün terimleri x'e bölerim. Ne olur o zaman? Y dy burada kalacak. Bütün terimleri bir artı y kareye bölünce buraya bir artı y kare gelecek. Bütün terimleri dx ile çarpacağım. Bir de bir bölü x ile çarpacağım. O zaman bir bölü x çarpı bir artı x artı x kare bölü bir artı x kare dx olacak. Bütün terimleri dx ile çarptığım için. Şimdi bizim standart formatımıza benzedi. Öbür tarafa atıp eksi deyip eşittir sıfır diyebilirim. Bu sefer yapmayacağım arkadaşlar. Fark etmeyecek. En sona C'ye yazacağım. Şimdi bakıyorum sol tarafın e, integrali kolay. bir artı y kareye u dersem iki y dy du çıkar. Y dy var. iki ile çarparım. ikiye bölerim. Dolayısıyla ben bunu iki ile çarpıp ikiye bölersem şöyle diyelim. İntegralini aldım. İntegralini aldım. iki ile çarptım. ikiye böldüm. Sol tarafın integrali bitmiştir. Çünkü paydanın diferansiyeli yukarıda var. Ln payda olacak. Bu fazladan ne gelecek? bir bölü iki ln payda oldu. Yalnız öbür tarafta şöyle düşünelim. Bu bir artı x kare burada da var, burada da var. Bunu buna böldüğüm zaman bir gelir. bir bölü x de çarpılır. Bir de x bölü bir artı x kare gelir. X'ler sadeleşir. Şöyle bir şey olacak. Bakın arkadaşlar, ben bunu şöyle yazabilirim. bir bölü x çarpı bir artı x kare artı x bölü bir artı x kare dediğimi düşünün. Sonra bu bir bölü x çarpı bir bölü x çarpı bir artı x bölü bir artı x kare olacak. bir bölü x ile çarpınca ne olacak? bir bölü x artı bir bölü x ile öbürü çarpınca x gidecek. bir bölü bir artı x kare kalacak. Demek ki öbür tarafta da ben bunun integralini alacağım. Pekala, toparlayalım ikisini birlikte. Şimdi sol taraftaki integrali aldık. bir bölü iki ln bir artı y kare. Mutlak değer içinde. Bu tarafın integrali eşitliğin öbür tarafın integrali. Ln x artı bir bölü bir artı x karenin integrali biliyoruz. Arktanjant x Şimdi ee, artı e, buraya c ekleyeyim ama ln c diyeyim. Niye ln c diyeyim? Daha güzel olacak. Şimdi şu bir bölü iki bunun tepesine atabilirim. Ln bir artı y karenin bu nesi olur? Karekökü olur arkadaşlar. bir bölü ikinci kuvveti karekök olur. Karekök bir artı y kare yazabilirim. Eşittir. Şu ikisini ln cx diye yazarım. Artı arc tanjant x derim. Böyle bırakabilirim. Başka ne yapabilirim düşünüyorum. Ben şunu aşağı, yani burada bir siz sorunuzu aldınız, ben, puanınızı aldınız. Ben biraz daha güzelleştireyim. Şunu öbür tarafa attığımı düşünün. Araya eksi gelirse ben bunu karekök bir artı y kare bölü cx diye yazabilirim. Arc tanjant x. Hatta daha da ileri gideyim. Her iki tarafın e'sini alırım. E'sini aldığım zaman ln'den kurtulur bu. E üssü e'den kurtulur. Bunun tepesine e gelir. Dolayısıyla şöyle bir şey olur. Karekök bir artı y kare bölü cx eşittir e üssü arc tanjant x olur. Bir de cx ile çarparım. Yani y'yi bile bulursunuz da. Şurada duracağım arkadaşlar. Fazla, fazla sündürmeyeceğim. Karekök bir artı y kare eşittir cx çarpı e üssü arc tanjant x en son istenilen sonuçtur. Hatta her iki tarafın karekökünü alıp bir çıkartıp kare, her iki tarafın karesini alıp bir çıkartıp karekökünü alıp eksi artı y'yi bulursunuz. O kadar ileri gitmeyelim. Burada duralım. Kendinize dikkat ediniz. Hoşça kalın.